Evinizin diğer yarısına hoş geldiniz Şeref Bey.
Ev satılık değil. Nereden satın aldın?
Bu adam niye böyle dolanıyorsun ha?
Huzur yok. Huzur aramaya çıktım.
Borcunu ödeme vaktin geldi.
Nasıl acaba? Bu gece buradasınız Şeref Bey.
Rahatsız ediyorum bu saatte. Pijamalar çok yakışmış.
Ben size az önce izah edemedim.
Bir açıklama yapmanıza gerek yok.
Buyurun biraz içeri gelseniz.
Hayırdır Şeref Bey? Harem mi kuracaksınız bu yaştan sonra?
Bu dünyada en önemli şey aile. Bizim ailemizin direği de Şeref Bey'dir.
Neşe Hanım nerede?